Kıymetli Sultanbeylili hemşehrilerim, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Merhum Genel Başkanımız Erbakan hocamızın ifadesiyle Kudüs coğrafi değil imani bir meseledir düsturuyla size bir davette bulunmak istiyorum. Gün geçmiyor ki Siyonist İsrail zulümlerine bir yenisini eklemesin. Yaşlı, kadın, çocuk demeden sivilleri katledip kullanımı yasak olan fosfor bombasıyla Gazze'ye saldırmaya devam ediyor. Bizler de bu zulüm karşısında Saadet Partisi olarak 15 Ekim Pazar günü saat 14'te Maltepe Etkinlik Alanı'nda Filistinli kardeşlerimize destek olmak için Özgür Filistin Mitingi düzenleyeceğiz. Kent meydanından 12.30'da miting alanına gitmek üzere otobüsler kaldırılacaktır. Siz kıymetli Sultanbeylili hemşehrilerimizi ailenizle birlikte bu tarihi mitingimize davet ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Haklı davamızda Filistin'in yanındayız. Özgür Filistin Mitingi 15 Ekim Pazar günü saat 14'te Maltepe Etkinlik Alanı'nda tüm halkımız davetlidir.